Günaydın arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Bugün 23 Eylül Cumartesi. Biraz analiz yapayım dedim sizlere. Astor'la başlayalım. Astor çok soruluyor. Astor'da altı kriterde analiz. 125 ve 129'lara gelmediği takdirde 129'lara gelmediği takdirde devam. Bu 139'da aşılmalı. Yani pardon, 146'da aşılmalı. Hareketli ortalamalarda da şu anda aşağı doğru bir eğilim olsa da şu üstteki düşen kırıldığı zaman yola devam eder. Daha üst seviyelere. Stokastik olumlu. Bollinger Band'ın üstüne gidiyor ve yalnız Bollinger Band daralıyor. Daraldıktan sonra bir tarafa doğru sıkışma yapabilir. Ichimoku'da da durumlar iyi. Yani Astor 131 137 aralığına düşmedikçe yola devam. Astor'dan sonra Bimaş. Bimaş da 269'un altına gelmedikçe ve bu göstergelere de bakın. Bunlara da gelmediği müddetçe bunun da altına, bütün bunlara bakın, yola devam. Bimaş'tan sonra yani olumlu. Bu düşüş trendinde gördüğünüz gibi Emlak EKGYO bütün her şeyi kırmış dökmüş. 7.91 8'leri yukarı aşarsa şu çizgi kaç burası? Evet. 8 lirayı aşarsa yola gidebilir. Gösterge stokastik yukarı dönmek üzere Ichimoku'nun alt bulutuna gelmiş. Bunu yakın takip etmek lazım. Almak için acele edilmemeli. Bu buluttaki hareketi dikkatle izlenmeli. Aşağı kırarsa düşüş devam edebilir. Ondan sonraki senet Enka. Enka destekte. Bollinger Band'ın ortasında. Burada da tehlikeli bölgeye geçmiş, kurtarmış, geçmiş, kurtarmış. 33.94'ü kırmadı müddetçe bu da yola devam. Buraya Sayaş yazalım. Sayaş. Evet, Sayaş. Ben işte bunu beğendim ve aldım. Yani birileri senkron bilmem ne Smart G'ye soyarken, pardon Smart G, Sayaş'ın olumlu olduğunu gördüm. Aldım. Aldım da söyledim. Her şey olumlu, yukarı doğru gidiyor. Nereye gider falan değil. Stoplu takip. 102'yi kırarsa 91'e kadar izlenebilir. 91'den sonra altına girdiği zaman tehlike başlayabilir. Şimdilik yayını burada durduruyorum.
Tekrar başlayacağız. Bölüm bölüm yapacağım ki şey olmasın, ne derler ona, birikmesin. İzleme zorluğu oluyor çünkü insanlarda. Kaydı durdur.